on üç Aralık iki bin yirmi iki tarihinde ilk konserini Ahi Evran Türk Müziği Topluluğu adı altında veren ve yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde resmi olarak dernekleşerek Kırşehir'de ikinci bir Sanat Müziği Derneği kurulmasına vesile olan Ahi Evran Musiki Derneği üç Şubat Bestekar Saadettin Kaynak'ın ölüm yıl dönümü nedeniyle bir mesaj yayınladı. Bundan beş ay önce UNESCO Müzik Şehri Kırşehir'e ikinci bir musiki cemiyeti yakışır diyerek çıktığımız yolda ilk konserimizi on üç Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Zeki Müren'i anma konseri şeklinde icra ettik. Sonrasında yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde Ahi Evran Musiki Derneği'ni kurduk ve Türk müziğinin en büyük bestekarlarından Saadettin Kaynak bestelerinden oluşan ikinci konser çalışmalarımıza başladık. Saadettin Kaynak bin sekiz yüz doksan beş yılında İstanbul'da doğmuş, on yaşında hafız olmuştur. İlk bestesini bin dokuz yüz yirmi altı senesinde yapmıştır. Atatürk'ün huzurunda şarkılar icra etmiş ve övgüsünü almıştır. Sultanahmet Camii baş müezzinliği görevini yürütmüştür. bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz elli yılları arasında seksenin üzerinde film müziği bestelemiş, birçok Arap filminin Türkçe dublajında eserleri icra edilmiştir. bin dokuz yüz elli beş senesinde ise felç geçiren ve üç Şubat bin dokuz yüz altmış bir senesinde vefat eden Saadettin Kaynak'ın altı yüzün üzerinde bestesi vardır. Çile Bülbülüm, Muhabbet Bağı, İncecikten Bir Kar Yağar, Yanık Ömer, Tel Tel Taradım Zülfünü bilinen eserlerinden olup Türk müziğinin en büyük bestekarlarından biri olarak bilinen Saadettin Kaynak'ın ölümünün altmış ikinci yılında Ahi Evran Musiki Derneği olarak rahmetle ve özlemle anıyoruz.